Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. 1300. kez bu şekilde giriş yapıyorum. 1300. videommuş. Daha az önce fark ettim. 1300. kez, daha doğrusu 1299 keredir hepinizi bu şekilde bu kanalda karşıladım, ağırlamaya çalıştım. Şimdi ise 1300.'sünü yaparak daha doğrusu sizleri tekrardan burada karşılıyorum, konuk ediyorum ve ağırlıyorum sevgili dostlar. Ben Deniz Mete Özbey ve Easter GamersTv ekranlarında ara ara gördüğümüz bu sohbet, hadi biraz konuşalım, dertleşelim, gündemden bahsedelim, günümüz nasıl geçiyor ondan konuşalım temalı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Kimileri bunu vlog der, kimileri kanalıyla bütünleştirerek, kanalıyla vlog ismini birleştirerek öyle isimler koyar. Kimisi sohbet der, kimisi öylesine yazar. Ben de gel konuşalım derim. Hadi dertleşme zamanı, konuşma molası, mola vesaire gibisine herkesin kendine göre bir farklı bir beyan şeyi vardır. Aktarımı vardır bu hususu, en azından bu sohbeti insanlara diye düşünüyorum. Şimdi benim aslında bu sohbet, yani bu şekilde bir video hazırlamamın sebebi sürekli oyun oynamak yerine arada böyle videolarla da kafamızı dağıtalım istemimdendir. Yoksa ben burada nasihatler vererek ya da aman şunu şöyle yapın, aman bunu böyle yapmayın vesaire diyecek insan değilim. Ne yani haşa, herkesin yaşamı, herkesin gün içerisinde yaptığı veya normal yaşamında yaptığı şeyler kendisine. Yani kendi insan istediğini yapar, istediğini yapmakta ve yapmamakta. En azından yaparken etrafındaki insanlara zarar vermemek çerçevesiyle istediğini yapmakta özgürdür. Çünkü böyle bir toplumda yaşıyoruz sonuç olarak ve istediğimizde zaten zannediyorum ki bu. Şimdi insan evrende gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar. İnsan evrende gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar. Yaşar Kemal'in en sevdiğim sözüdür. Bugünkü videomuzun ana cümlesi de bu olsun, bu güzel söz olsun. Usta kalem Yaşar Kemal'den çıkmış efsane. Benim en sevdiğim sözlerden, en sevdiğim kalıplardan bir tanesidir. Şimdi arkadaşlar ben şöyle Facebook'ta gezerken bir şeyi fark ettim. Özellikle bu üniversite sınavına giren arkadaşlarımı ilgilendirecek bu video biraz. Moral bozma durumu olmuş. Sanırım YGS sonuçlarınız açıklanmış. <clears throat> Şimdi Anlayabiliyorum her öğrencinin içerisinde en azından ailesinin kendisi için verdiği emeği gören öğrencilerde şu vardır. Bu bilince yerleşmiş öğrencilerde şu vardır. Yani lay lay lom yaşayan değil de gerçekten anne babasının nasıl didindiğini, sabah kalkıp işe gidip akşam nasıl yorgun döndüğünü gören evlatlar, bireyler, öğrenciler şunu derler ders masaların başına oturduklarında. İyi güzel çalışıyorum ama bak sen burada çalışıyorsun. Sınava şu kadar süre kaldı. Bak annem babam nasıl didiniyor. En azından kendimi geçtim onları mutlu edebilecek, onların emeğinin karşılığını verebilecek bir başarı elde etmeliyim sınavda der öğrenci. Ben bilirim çünkü ben iki kere hazırlandım bu ÖSS sınavına zamanında ve hiç yoksa bu düşünce bir kere uykudan önce o masaya oturduğunuzda, yemek yerken, otobüste ya da arabanızla okula giderken ya da dershaneye, sınavlara vesaire giderken bir kere olsun bu aklınızdan geçmiştir. Çünkü her siz derse oturduğunuzda ya da siz dersle ilgili ya da bu sınavla ilgili bir çalışma maratonunun içerisine girdiğinizde aileniz siz rahatsız olmayın, İşte sizin aman kafanız dağılmasın, aman başka yerlere kafanız yönelmesin diye pür dikkat kesilirler evde. Sessiz, sakin olurlar birden. Hiç kimse hiçbir ses çıkartmaz gerekirse. Anneniz veya babanız ya da kardeşiniz artık kim varsa size böyle meyve tabakları, meyveler, işte sular, çaylar, çorbalar vesaire getirir. Ki siz aman kalkmayın, vakit kaybetmeyin, anlamadığınız konulara yoğunlaşın, anladığınız soru konulardan sorular çözün falan filan, genel maratondur. Ve insan bir yerden sonra sınava hazırlanan öğrenci, bilinçli kesimden bahsediyorum. Bilinçsiz kesim de aslında bunu yani şu demek değil. Aman bilinçsizleri sallasa gibisinden şey demiyorum ama bilinçsiz kesimde şöyle bir şey var. Aman babamın parası var ya ne olacak gibisinden ya da boş ver abi ben okumasam da olur sanayiye girerim ya da aman zengin bir koca bulur evlenirim diyen tayfa da var. Ben ona bir şey demiyorum. O yüzden orayı biraz ayırt ediyorum. Çünkü onun hayatla ilgili böyle bir şeyi yok, endişesi yok. Ama bilinçli kesimin, yani bu sınavı ben hem kendim hem de ailem için kazanmalıyım, ben bu sınavda bir şeyler yapmalıyım, emekler boşa çıkmasın diyen kesim için şunu söyleyeceğim. Ben iki kere hazırlandım. Facebook'ta gördüm, bu videoyu hazırlama gereksinimi duydum. En azından seslenebildiğim kadar insana seslenebilirsem ne mutlu. Arkadaşlar, şu hayattaki en önemli şey sağlığınız. Biliyorum hem aileniz üzülmesin hem emeklerinizin karşılığı boş çıkmasın diye sabahtan akşama kadar çalıştınız, didindiniz, sorular çözdünüz, hocalarınızın başını ağrıttınız, deneme sınavlarına girdiniz, birçok stres yaşadınız. Kafanız böyle kaşımaktan bir hal oldunuz. Of, yeter ya diye belki defterleri yırttınız. Bunlar oluyor. Bunları ben de yaşadım, biliyorum. Ama şunu unutmayın. Siz bu sınavdan 10 puan da alsanız, 500 puan da alsanız siz yine Ayşe'nin, Mehmet'in, Mustafa'nın, Halime'nin veya artık anne babanızın ismi neyse onların çocuklarısınız ve onlar sizi ilk doğduğunuz günde nasıl seviyorlarsa, böyle bağırlarına basıyorlarsa, bugün siz sınavda iyi sonuç getirseniz de kötü sınav sonucu da getirseniz öyle işte diyecekler. Demek değil ki Ayşe sınavdan 10 puan aldı, dünyanın en kötü evladı. Demek değil ki Ahmet sınavdan 500 puan aldı, dünyanın en güzel evladı. Öyle bir şey yok. Her anne baba evladını farklı titrer. Her anne baba evladını farklı şekillerde sever. Ama tek bir şey vardır ki her anne ve baba kendinden çok, insan kendi yaşamından, kendi bedeninden, kendi ruhundan çok sevdiği bir şey varsa bu onun evladıdır. Ve hiçbir zaman kötü sonuç götürdünüz diye, kötü bir başarı elde ettiniz diye, yani kötü bir başarı diyorum bakın, çünkü o puanı almak da bir başarıdır, tamam mı? İyi puan almak da bir başarıdır, kötü puan almak da bir başarıdır. Çünkü sen oraya girdin ve o gün belki sinirin vardı, stresin vardı ya da çok sakindin, iyi bir puan aldın, stresinden dolayı kötü bir puan aldın. Kötü demeyelim, beklediğinin dışında diyelim. Beklentinin altında kalan bir puan diyelim. Bana göre kötü puan yoktur. İnsanların beklentilerinin altında yapabileceklerinden daha azını yaptığını düşündüğü puanlar vardır. Bunları yapan arkadaşlarımız şunu hiçbir zaman düşünmesinler. Yani işte ben babamın emeklerini, babamın sabahtan kalkıp gidip orada burada çalışıp bana akşam bir kitap fazla almak, bir yemek fazla yedirmek, moralimi yüksek tutmak için çalışıp çabaladığı, onca emek verdiği işleri ben bugün burada aldığım bu puanla harap ettim, onların yüzünü güldüremedim diye sakın ha düşünmeyin. Sen canım benim, sen çok güzel bir insansın. Sen harika bir insansın. Sen çalışmaya devam edeceksin. Daha bildiğim kadarıyla bir sınavınız daha var. Birden fazla sınavınız daha var. Olmadı bir senen daha var. Sen daha çok gençsin. 18'inde 19'unda belki 20'indesin. Daha bunlar hayatının en güzel dönemleri. Daha üniversiteye gideceksin. Üniversitede diyeceksin ki eminim diyeceksin. Final haftaları geldiğinde. Ulan keşke ÖSS sınavına bir daha girsek. Belki diyeceksin. Ama üniversiteye gidebilmek için de kesinlikle pes etmeyeceksin. Ben bunu bilinçli kesim için söylüyorum. Şunu unutma. Eğlence ise ben buradayım. Bak eğlencesine ben buradayım, tamam mı? Kafa dağıtmana ben buradayım. Bana Facebook'tan yaz, bana Twitter'dan yaz. Bak verdim burada linkleri. Şurada. Yok lan. Aha gösteremiyorum. Vallahi aha gösteremiyorum. Ha, şurada. <laughs> Şurada linkleri verdim. Yaz bana buradan. De ki böyle bir derdim var.
De ki sınavıma böyle çalışıyorum, böyle aldım, ne yapayım abi, bir şeyler yap da eğlenelim, yayın yap eğlenelim, video çek eğlenelim, sohbet yap, sohbet et böyle eğlenelim diyen dostlarımıza ben her zaman buradayım. Ben her zaman dua ettiğimde sizler için de ediyorum. Sınava giren, sınavda didinen, bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlarıma yol göster Rabbim diye hepinize dua ediyorum. Hiç merak etmeyin. Rabbim önce vatanımızı, milletimizi korusun. Ardından da bize sevdiklerimizle mutlu olabileceğimiz sağlıklı, sıhhatli günler versin. Ardından bu dersler, sınavlar hepsi gelir, olur. Olmaz diye bir şey yok. İlla ki olur. İlla ki hepiniz bir üniversitede okursunuz. İstediğiniz bölümlerde okumak tabii burada önemli olan, değil mi? Sen diş hekimi olmak istiyorsun, sen çevre mühendisi olmak istiyorsun, sen metalurji malzemede okumak istiyorsun, sen edebiyat okumak istiyorsun, sen biyoloji, kimya, fizik, hukuk, doktora ve doktora diyorum, doktorluk vesaire, doktor okumak. Uf, çok fena gaf oldu bu. Sen doktor olmak istiyorsun, öbürü hemşire olmak ister. Biliyorum. Herkes bir şeyler olmak ister. Herkes olmak istediğiyle ailesini mutlu etmek, kendisini mutlu etmek, çevresindeki insanlara bak kardeşim ben bunu yaptım demek ister. İşte sadece istemekle olmuyor. İstemek yarısı. Biraz da çalışmak lazım. Çalıştıktan sonra emin olun, ama gerçekten çalıştıktan sonra emin olun, Yaradan verir. Yaradan sana doktor olmak istiyorsan doktor olmayı, mühendis olmak istiyorsan mühendis olmayı, avukat, hukukçu olmak istiyorsan hukukçu olmayı ya da diğer istediğin her şeyi sana verir. Burada tek şey, belki ilk seferinde olmadı, belki ilk sınavında olmadı. Bu demek değil ki ikinci sınav. Ben şunları da biliyorum. İlk sınavlarda çok kötü dereceler yapıp, yani çok kötü de demeyeyim. Ne demiştik? Beklentinin altında, kendi beklentisinin altında dereceler yapıp ikinci sınavda bu derecelerini çok çok iyi yerlere çekmiş arkadaşlar da var. Yani en basitinden örnek vereyim. Hatta daha bugün Gizem yazdı. Gizem Akkaya sevdiğim bir dostumdur. Sevdiğim bir takipçim, izleyicim, bayan arkadaşımdır. Ve o mesela girdiği dönemde 130 binlerdeyken YGS'de, LYS'de bunu 40 binlere çekmeyi başarmış bir insan. Demek ki insanlar bunu yapabiliyor. Demek ki çalışılınca ikinci sınavda olabiliyor. Yani o gün belki olmadı. O gün belki moralin bozuktu. O gün belki heyecanlandın. Belki iyi hazırlanamadın ilk sınava. İyi hazırlandığını düşündün ama yeterli değildi. Yani sen 100'lük bir sınava 70'lik bir hazırlanmanın iyi olacağını düşündün ama 30'luk kısmı boş verdin. İşte 30'luk kısmı ikinci sınavda doldurabilirsin. Sen hiç merak etme. Sen güzel bir insansın. Sen yapacaksın. Ben eminim. Haziran ayında mı sınavınız? Haziran ayında tekrar bu videonun altına gelelim. Tamam mı? Bugün yorumlarınızı atın. Herkes hayallerine ne olmak istediğini bunun altına yazsın, bu videonun altına. Ve Haziran ayı, Temmuz ayı geldiğinde tekrar bu videonun altına ben bunu hayal etmiştim, ben bunu başardım. Ben bunu hayal etmiştim, şu üniversiteyi kazandım, bu üniversitede bu bölümü kazandım diye yorumlarınızı aşağıda göreceğim. Emin olun. Çalışın, elinizden geleni yapın, dua edin, dua edin, sağlığınıza dikkat edin.
Sağlığınız her şeyden çok önemli. Çok şükür, çok şükür nefes alabiliyorsunuz. Çok şükür sevdikleriniz yanınızda. Çok şükür bir aileniz var, bir eviniz var, bir yuvanız var. Bunlar olmaya da bilir. Yine de çok şükür hayattasınız. Ders çalışabilecek bir imkanınız var. Belki lamba altında, tek bir lamba altında çalışan insan da biliyorum ben. Sokak lambasının altında, evinde, masasında meyvesidir, çayıdır, çorbasıdır olup da çalışanı da biliyorum. Her şey olabilir. Yine de siz şükretmeye devam edin. Yine de çalışmaya devam edin. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Hiç moralinizi bozmayın. Eğlence kısmında, dertleşme kısmında ben her zaman buradayım. Ben gördüm böyle çok üzülen, canı sıkılan arkadaşlarımız vardı. Bakın ben 2 kere hazırlandım. Ben de ilk hazırlandığımda bu psikolojiye bürünmüştüm ama ikinci kez hazırlandığınızda inşallah, tabii hazırlanmayın yani, inşallah ilk seferde olur ama hani olur ya ikinci seferde hazırlanırsınız benim gibi. Ya ben size canlı bir örneğim. İkinci seferde ben hukuku başardım. Ama şu an size bu bahsettiklerimi o zaman ben kafamda çok iyi yoğurdum. Dedim ki demek ki 100'lük bir sınavdı bu, ben 70 çalıştım olmadı, 30'luk daha çalışmam lazımmış diyerek 3 saat çalışıyorsam 4 yaptım, 4 ise 5 yaptım. Ama ne oyunumdan, ne sinemamdan, ne müziğimden, ne eğlencemden, ne gırgırımdan, ne de arkadaşlarımdan geri kalmadı. Bunu zaten yapmayın. Sınav dönemi şu demek değildir. Bir odaya kapanıp saatlerce soru çözüp nasıl söyleyeyim size, ot gibi yaşamak değildir. Sabah kalk, test çöz, 100 tane test çöz, kapat, yemek ye, 100 tane çöz, okula git, gel, soru çöz, yat değildir. Olabildiğince arkadaşlarınızla gezin, yayınlara gelin katılın, videolar izleyin, izlettirin. Sizler farklı şeyler yapın, eğlendiğiniz unsurlardan kesinlikle geri kalmayın ama hepsini belli bir vakti bir zamanı var. Yani hiçbir zaman eğlenceniz en azından sınava hazırlandığınız bu dönemde o hazırlık sürecinin önüne geçmesin. Ben en azından benim izleyen kitlem için söyleyebilirim ki beni izleyen insanlar, benimle birlikte yorumlar yapan insanlar için şunu söylüyorum. Çünkü tanıdığım insanlarsınız. Birçoğunuzu da bu fuarlarda vesairede görme şansına eriştim. Sizlerin çok güzel bir kalbi var. Ben sizin gibi insanlarla tanışabildiğim için çok mutluyum. Ve eminim kendiniz kadar güzel başarılara da imza atacaksınız ve ilerleyen dönemlerde, gelecekte ben şunu diyeceğim. Bu insan bugün çok başarılı bir insan ve çok şükür ki ben onunla tanışma fırsatına erişmiştim bir şekilde ve inşallah hayatı boyunca hep bu başarıları da onunla birlikte olur diye bileceğim. Ve bunu yapacağınıza eminim. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen canınızı sıkmayın. Hayat devam ediyor. Çiçekler ve böcekler, çiçekler hala açıyor, böcekler hala bizim için, kuşlar, böcekler hala bizim için cır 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 ötüyor. Hayat devam ediyor.
Annemiz, babamız, sevdiklerimiz bazılarımızın yanında olabilir, bazılarımızın olmayabilir. Ama şunu unutmayın. Burada 200 binden fazla bir kişiye ulaşmış durumdayız. Ali'nin belki ailesi yoktur. Ayşe'nin belki ailesi vardır. Ama bu demek değil ki biz Ali'yi dışlıyoruz, Ayşe'yi seviyoruz. Biz burada hepimiz bir aileyiz. Tamam mı? Beni her zaman için yaşıtınız, abiniz veya bir kardeşiniz olarak yerine koyabilirsiniz. Ben sizin aileniz olabilirim. Ben her türlü derdinizi dinlerim. Ve sizlere hitap edebildiğim için de çok çok mutluyum. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinizi ve moralinizi bozmayın. Sınav dediğiniz sadece 2-3 saat bir şey. Zaten en kötü yanı da bu değil mi? Bir sene hazırlanın, 2-3 saatte sizi sınasınlar. Ama ne yapalım? Yaşadığımız şartlar ve koşullar bunu gerektiriyor demek ki. Maalesef, maalesef diyorum. Siz kesinlikle öyle 2-3 saatte sınanarak bir kefeye koyulacak insanlar değilsiniz. Ama şartlar şimdilik bunu gerektiriyor. Daha güzel şartlarda, daha güzel yaşamlarda ve yarınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam. Moral bozmak yok. Rabbim hepimize sağlık versin. Biz buradayız. Eğlencesinde de, üzüntüsünde de hep birlikteyiz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın efendim. Dediğim gibi şurada bulunan linklerden canlı yayın, Facebook, Twitter, Instagram ve yine mobil uygulama hemen şurada kalıyor. Android ve Apple Store'da Easter GamersTv adıyla bulacağınız mobil uygulamayı da indirerek bana günün 24 saat ulaşabilirsiniz. Ben tabii ki şu an bir evlilik sürecinde olduğum için geç cevap verebilirim. Anında cevap veremeyebilirim. Çünkü yeni bir ev kiraladım. Onun badana, boyası, elektriği, suyu, cartı, curtu hepsiyle ilgilenmem gerekiyor. Zaten nişanlım gün içerisinde yeterince yoruluyor. O bugüne kadar Allah razı olsun her şeyle çok fazla ilgilendi. Artık benim de elimi taşın altına koyma vaktim geldi. Bu yüzden biraz belki geç cevap veririm. Belki anında da verebilirim ama şuralardan takip edebilirsiniz efendim. Unutmayın. İnsan evrende gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar. Bunu bir düşünün. Görüşmek üzere. Eyvallah.